Microsoft Exchange Server yüksek erişilebilirlik çözümleri ve Disaster Recovery projeleri Microsoft Exchange Server 2010'a kadar karmaşık süreçlerdi. Bir önceki çalışmada Exchange Server Role Konsolidasyon sürecini sizlere anlattık ve Exchange Server özelinde değişimleri ve dönüşümleri sizlere paylaştık. Exchange Server 2010'a kadar karmaşık olan Exchange mimarisi, Exchange Server kurulum işlemlerine, bakım süreçlerine, problem çözme adımlarına etki ettiği gibi Exchange Server Disaster Recovery ve yüksek erişilebilirlik çözümlerine de etki etmiştir. Microsoft Exchange Server 2010 ile birlikte daha sade bir mimariye sahip olduk ve bu süreçler de daha kolay olmaya başladı. Bugün kullanmakta olduğumuz Exchange Server 2019'a göre Exchange Server 2010 mimarisi biraz daha karmaşık olsa da daha önceki sürümlerini göz önüne aldığımız zaman özellikle Exchange Server 2007'ye göre daha sade ve daha kolay yönetime sahip oldu. Exchange Server 2010 ile birlikte bugün de kullanmış olduğumuz Database Availability Group çözümleri hayatımıza girdi ve bu karmaşık başlıklar ve bir o kadar da anlaşılmayan çözümler son buldu. Bu çalışma içerisinde Microsoft Exchange Server yüksek erişilebilirlik çözümlerine giriş yapıyoruz ve birden fazla başlık halinde iş sürekliliği ve felaketten korunma çözümlerini sizlere paylaşıyoruz. İlk bölümde Microsoft Exchange Server Business Continuity Plan tarihçesini sizlere anlatmış olacağız. Hemen sonrasında değişen mimarinin Exchange Server Disaster Recovery planlarına etkisini konuşacak ve sonrasında günümüz çözümlerine giriş yapacağız. Günümüz iş sürekliliği ve felaketten korunma çözümlerini, Exchange Server DAC mimarisini, Site Resilience mimarisini sizlere aktaracağız. Bu çalışmaları gerek birinci veri merkezi içerisinde iş sürekliliği olarak, gerek birden fazla veri merkezi içerisinde disaster recovery çözümleri olarak, gerekse bulut altyapısına genişletilmiş bir Exchange Server mimarisinin ihtiyaç duymuş olduğu optimizasyonunu, bakımı ve disaster recovery çözümlerini nasıl yaptığımızı, Exchange Server üzerinde nasıl projeler gerçekleştirdiğimizi ve Pera bilgi sistemleri olarak nasıl çözümleri ürettiğimizi sizlere anlatacağız. Bu çalışmamızda iş sürekliliği ve yüksek erişilebilirlik çözümleri ve disaster recovery çözümlerini konuşmaya başlıyoruz. Ve böylece Exchange Server Role konsolidasyon sürecini anlatmış olduğumuz eğitim içeriğimizi taçlandırıp bir başka yolculuğa çıkıyoruz. İyi seyirler.
Merhaba, ben Fatih Karalioğlu. Pera Bilgi Sistemleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Microsoft Exchange Server Business Continuity Plan eğitim içeriklerini, Exchange Server rol konsolidasyon süreçlerini paylaştığımız gibi biraz geçmişe giderek inceliyoruz. Eskiden ne yapardık ya da ne yapamazdık? Bunları hatırlayalım. Ve bugün sahip olduğumuz mimariye sahip olana kadar nasıl bir serüven içerisinde yolculuk yaptık, bunları hatırlayalım. Öncelikle Exchange Server 2003 mimarisini hatırlayalım. En temelde iki tane rolümüz vardı. Frontend ve backend olmak üzere iki temel sunucu görevimiz. Frontend sunucularımız ön uçta durmakta ve backend sunucularımız da arka uçta hizmet vermekteydi. Ön uç sunucularımız bugün kullanmakta olduğumuz Client Access görevlerini yapmakta olan sunucularımız. Arka uçta bulunan sunucularımız da bugün kullanmış olduğumuz posta kutusu sunucuları, yani mailbox serverlar. Bugün odak noktamız da posta kutusu sunucuları. Exchange Server 2003 mimarisinde o zamanın şartlarında bugün kullandığımız gibi replikasyon yani eşitleme yöntemleri bulunmuyordu. Paylaşılmış diskler vardı ve bu paylaşılmış diskleri de sunuculara bağlayıp ortak bir küme oluşturuyorduk. Backend'de barınan posta kutusu sunucuları bu paylaşılmış disklere erişim yapıyor ve aktif pasif mimari ile bu disklere erişiyorlardı. Bu bölüme tekrardan geri dönüş yapacağız. Ama şimdi Exchange Server 2007 mimarisine geçiş yapalım. Çalışmamızın başında laf arasında ne demiştik? Exchange Server 2010'a kadar karmaşık olan mimari Exchange Server kurulum işlemlerine, bakım süreçlerine ve iş süreklilik çalışmalarına etki etmekteydi. İşte şimdi bunu konuşuyor olacağız. Konu bu karmaşık mimari ve bu karmaşık mimari de Exchange Server 2010 ile birlikte son buldu. Bu sadeleşme sonrasında kolay tasarımları ve kolay yönetimi de artık yapabilmekteyiz. Bu karmaşık olan mimariler neydi? Şimdi bunları hatırlayalım. İlk inceleyecek olduğumuz süreklilik planı Exchange Server 2007 ile birlikte tanışmış olduğumuz Single Copy Cluster çözümü.
Aslında eskiden bilmiş olduğumuz aktif pasif cluster çözümünün yeni ismiydi bu. Başka ne yenilenmişti? Exchange Server 2003 zamanında bir küme içerisinde en fazla 4 adet sunucu bulunurken artık bu sunucu sayısı Exchange Server 2007 ile birlikte 8'e çıkmıştı. DAC mimarisi de bugün 16 adet sunucuyu desteklemektedir. Single Cluster çözümünün ana amacı müşterinin geçmiş zamanda yapmış olduğu paylaşılmış bir storage varsa tırnak içerisinde bu yatırımlar o zamanlar değerli yatırımlardı ve bu yatırımların korunması için oluşturulmuş olan bir çözümdü. Elimizde bir adet Shared Storage var ve bu Shared Storage'i Exchange Server 2007 zamanında Single Copy Cluster çözümüyle kullanabiliyorduk. Bildiğimiz aktif pasif geleneksel cluster çözümünün Exchange Server 2007'deki ismi Single Copy Cluster'dı. Exchange Server 2007 ile hayatımıza giren birden fazla süreklilik planı oldu ve bir diğer süreklilik planı da Local Continuous Replication çözümüydü. Local Continuous Replication çözümü, yani Exchange Server özelinde kendi şahsına münhasır özel bir çözümdü. Bu çözümün ben ne olduğunu anlatayım. Siz de neden sonraki sürümlerde olmadığını zaten anlayacaksınız. Bir adet Exchange sunucumuz var ve bu sunucu üzerinde birden fazla veri depolama havuzu bulunmakta. Exchange veri tabanı disklerimizden bir tanesinde barınmakta ve aynı sunucu üzerinde bir başka disk havuzuna veriler eşitlenmekte. Özetliyorum, tek bir adet Exchange Server var, tek bir adet Exchange Server veri tabanı var ve bu database'ler replike edilmekte. İkinci bir Exchange Server'a eşitleme yapılmamakta. Local Continuous Replication çözümü bugün kullanmakta olduğumuz DAC mimarisine uzaktan yakından hiç benzemese de bugün kullanmış olduğumuz DAC mimarisi bu çözümden ilham almıştır. Bugün böyle bir çözümün olduğunu düşünün ve DAC mimarisini tanıyan, bilen, kullanan birisine Local Continuous Replication çözümü var. Hadi gel bunu kullanalım diye bir teklif götürelim. Nasıl bir cevap alırız?
Tahmin edelim, bu kadar gereksiz bir çözümü niçin kullanalım sorusuyla karşılaşabiliriz. Ama o zamanların mimarisinde bu çözüm çok kullanılıyordu ve aslında ihtiyaçlara da cevap veriyordu. O zamanlar bugün kullanmış olduğumuz gibi disklerin sertliğine, kuvvetliğine, sağlamlığına sahip değildik. Diskler çok çabuk bozulabiliyor ve bozulan bu diskler de hizmet kesintisine neden oluyordu. Paylaşılmış depolama havuzları da eskiden uygun çözümler değildi ve her kuruluş da bu paylaşılmış depolama birimlerine yatırım yapamıyordu. Local Continuous Replication çözümü küçük ölçekli kuruluşlar için yapılmış olan disklerde olması muhtemel donanım problemleri için geliştirilen Exchange Server için Native Protection çözümünü sağlayan bir mimariydi. O zamanlar bu çözümü bir yedekleme çözümü gibi düşünen müşteriler de vardı ama değildi. Aynı DAC mimarisi hayatımıza ilk girdiği zaman DAG'ın bir yedekleme mimarisi olduğunu düşünen müşteriler gibi. Ama DAC da bir yedekleme çözümü değildir. Local Continuous Replication çözümü küçük ölçekli firmalar için, paylaşılmış disk havuzuna sahip olmayan firmalar için Exchange Server veri tabanı özelinde Native Protection çözümü sağlamaktadır. Exchange Server veri tabanı disk tabanlı bozulmalara karşı koruyan bir süreklilik çözümü ve sadece tek bir Exchange Server üzerinde çalışırdı. Disklerin bağlı bulunmuş olduğu Exchange Server tek bir tane olduğu için Exchange Server'ın bileşenlerinde, işletim sisteminde, barınmış olduğu işletim sisteminin diskinde, RAM'inde, belleğinde, network kartında gibi herhangi bir bilgi işlem biriminde bir problem olduğu zaman hizmet kesintisi de kaçınılmazdı. O zamanlar kullandık mı bunu? Evet, kullandık. Şimdi Exchange Server 2007 ile hayatımıza girmiş olan bir başka süreklilik çözümünü hatırlayalım. Cluster Continuous Replication çözümü. Exchange Server DAC mimarisinin ilk adımları aslında Cluster Continuous Replication çözümüyle başladı. Cluster Continuous Replication çözümünü uzaktan baktığımız zaman bugün kullanmış olduğumuz DAC mimarisine çok benzediğini görebileceksiniz. İki fiziksel ya da sanal ortamda çalışan Exchange Server var. Bu serverlar üzerinde paylaşılmış diskler var. Paylaşılmamış diskler var ve bu diskler içerisinde barınan Exchange database'leri Network üzerinden eşitlenmekte. Bugün kullanmakta olduğumuz DAC mimarisinin ilk adımlarını bu topoloji içerisinde görmektesiniz. Şimdi bu üç çözümün farklarını konuşalım. Exchange Server 2007 Single Copy Cluster çözümü, Exchange Server 2003'ten gelen aktif pasif cluster çözümünün mirasıdır. Mirasını almıştır. Paylaşılmış disk bu yapı için zorunlu olmakta ve müşterinin daha önceden yapmış olduğu yatırımı, yani paylaşılmış storage yatırımını korumak için geliştirilmiş bir çözümdür. Aslında ara bir çözümdür. Müşterileri DAC mimarisine ya da o zamanın ismiyle Cluster Continuous Replication çözümüne geçiş için ara bir çözümdür. Single Copy Cluster çözümü, Local Continuous Replication ve Cluster Replication çözümüne göre fiziksel bir sunucu istemekteydi. SCR, LCR ve CCR çözümleri olarak bu çözümleri şimdi kısaltacağız. SCR haricinde LCR ve CCR çözümleri sanal sunucular üzerinde Hyper-V ya da VMware üzerinde sanal sunucu olarak hizmet verirken SCR çözümü sadece ama sadece fiziksel sunucularda hizmet vermekteydi. Bugün kullanmış olduğumuz Virtual Storage'ler o zamanlar kullanılamıyordu. Sanallaştırma ortamlarına Hyper-V ya da VMware ortamlarında o zamanlar paylaşılmış storage'ler bağlayamıyorduk ve bu nedenle Single Copy Cluster çözümü sadece ama sadece fiziksel sunucu üzerinde çalışabiliyordu. Local Continuous Replication çözümü zaten tek bir sunucu üzerinde ve bu sunucu üzerinde bulunan diskler arasında eşitleme yapıyordu. Çalışma altyapısında ağ bileşenleri devreye girmediği için sanal ya da fiziksel olması durumu değiştirmiyordu. Cluster Continuous Replication çözümü ise ağ üzerinden veri eşitlemesi yapsa bile bu veriler bir virtual disk üzerinde de barınabiliyordu ve bu çözüm de paylaşılmış disk şartını ortaya koymuyordu. Exchange sunucusu üzerinde bulunan herhangi bir diske network üzerinden eşitleme yapabiliyor ve böylece sanal ortamlarda da hizmet verebiliyordu. Müşterinin eğer paylaşılmış bir storage yoksa ve paylaşılmış storage'e de yatırım yapmak istemiyorsa Cluster Continuous Replication çözümünü kullanabiliyor ve sürekliliği de sağlayabiliyordu. Bugün DAC mimarisinde kullanmış olduğumuz eşitleme çözümünün aynısı Exchange Server 2007 zamanında Cluster Continuous Replication çözümüyle yapılabiliyordu.
Cluster Continuous Replication çözümü aslında sanallaştırma ortamları için çok uygundu. Exchange Server'ın sanallaştırma içerisinde hizmet vereceğinin de bir kanıtıydı. O zamanlar çok tartışmış olduğumuz kritik sunucuları sanallaştıralım mı sorusunun aslında bir cevabıydı. Yakın geçmişte de kritik sunucular bulutta olur mu sorusuyla karşılaştık. Bu sorular niçin soruluyordu? Sanal ortamların bir takım sınırlaması vardı ve o zamanlar paylaşılmış Virtual Storage bağlantısını yapamıyorduk. Ama her bir sunucuya birden fazla sanal disk bağlayarak Exchange Server için Cluster Continuous Replication çözümünün ihtiyaçlarını karşılayabiliyorduk. Böylece Exchange Server ister sanallaştırma ortamı içerisinde çalışsın, isterse fiziksel bir sunucu üzerinde çalışsın, isterse cluster kümesi içerisinde çalışan Hyper-V ya da VMware sanallaştırma ortamı içerisinde çalışsın. Bu ortaklar iş süreklilik projelerine etki etmiyordu. Sanallaştırma sunucuları yani hostlar cluster kümesine sahip olmasa da standalone olarak çalışan sanallaştırma ortamları içerisinde de Exchange sunucuları çalışabiliyordu. Aslında standalone çalışan sanallaştırma ortamlarını bizler de daha çok seviyorduk. Exchange Server DAC özelinde bunu niçin daha çok sevdiğimizi sizlere de anlatıyor olacağım. Özet ile Cluster Continuous Replication çözümü bütün ortamlar için uyumluydu. Fiziksel, sanal, cluster ortamı fark etmeksizin her platform için çözümler üretebiliyorduk. Bunları duyunca benim DAC mimarisini anlattığımı düşünebilirsiniz. Ama aslında değil. Anlatmış olduğum konu Cluster Continuous Replication çözümü. Bugün kullanmış olduğumuz DAC mimarisinin getirmiş olduğu birçok yeniliği Exchange Server 2007 zamanında Cluster Continuous Replication çözümü getirmiştir ve DAC mimarisinin de atası durumundadır. Bu çalışmayla Microsoft Exchange Server Business Continuity Plan tarihçesine giriş yaptık. Exchange Server 2007 ve Exchange Server 2007 özelinde Exchange Server süreklilik çözümlerini konuştuk ve Exchange Server 2010 ile birlikte hayatımıza giren DAC mimarisine de selam gönderdik. Bir sonraki çalışmamızda Microsoft Exchange Server Disaster Recovery Plan tarihçesine devam edeceğiz ve günümüz çözümlerine de giriş yapıyor olacağız. Ben Fatih Karalioğlu, Pera Bilgi Sistemleri YouTube kanalında projelerimizi, Projelerimizde kazanmış olduğumuz deneyimlerimizi, sektör özelinde oluşan yenilikleri paylaşmaya devam ediyoruz. Çalışmalarımızdan haber almak için bizi takip etmenizi, kanalımıza abone olmanızı, eğitim içeriklerimizi beğenmenizi ve de paylaşmanızı beklemekteyim. Hoşça kalın.